Herkese merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz, hoş geldiniz. Cerenlerdeyiz. Ceren neredeyiz demiyorum. Ceren neredeyiz yani bizdesiniz. Hani biraz koltuğunu şöyle alır mısın? Seni göremiyorum ben konuşurken. Çok beklediğim, çok istenen, çok beklenen videoyu sonunda çekiyorum arkadaşlar. Ben kendim de çok bekliyorum bu videoyu. Çünkü bu video öncesi öyle bir böyle kendimi terbiye ediyorum ki mesela iki gün falan bir şey yemiyorum ve ondan sonra da böyle kafamda kuruyorum kuruyorum canım ne istiyor diyorum ve canım ne istediyse yapıyorum. Arkadaşlar hiç üşenmedim, hatta canım kısır istedi, kısır yaptım. Çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar önümüzde kısırımız var, marulumuz var, mısırımız var soslu. Böreğimiz var patlıcanlı, kaşar peynir salam, frambuazlı ekler. Bunu A yüz bir'de gördüm bu arada arkadaşlar, harika bir şey. Maskelerimizi takıyoruz ve A yüz bir'e gidip frambuazlı ekler alıyoruz. alıyoruz. Ama bu aktüel ürün, o yüzden bitebilir, çabuk olun. Bu da sufle, bu da beyaz çikolatalı ve kahveli pasta, canım babam göndermiş. Bu da noodle. Hadi başla. Canım neden noodle çektik benim? Ya geçen Ali yiyordu üç paket önümde, o yüzden olabilir.
Bilmiyorum.
Neyse ben başlıyorum. Önce neyden başlayayım sence? Bence suflem soğumasın. Önce sufleden başlayayım değil mi? Suflenin bir tanesini yiyecek misin Aliş? Sen bilirsin. Ay bu çok güzel. Sıcak. Hı. Ya bu börek çok güzelmiş.
Dur şu kapıyı tam kapatayım ya.
Bak bu kapının yanında peçetem de var. Getirir misin?
Tabii.
Hı. Bu börek patlıcanlı. Biliyor muydun?
Hı hı.
Ama var ya Ali, kısırı bir güzel yapmışım. Bir güzel yapmışım. Kesinlikle sen de yemelisin bak.
Yok, teşekkür.
O kadar güzel ha. Kız zaten şu anlık yemez Ali.
Şu anlık gerek yok.
Yeni kalktığında hiçbir şey yemez. Yeni kalkmadığında da yemez. Yatarken yer o.
Ne seviyorum ben. Kilo veren tek insan ben değilimdir umarım. Yani bu karantina günlüklerinde.
Biraz sesli konuşur musun Ali?
Bence sesim alıyor. Yine de sen bilirsin.
Kilo veren tek insan sen misin? Arkadaşlar karantinada kilo veren başkası var mı? Lütfen aşağıya yazın. Çünkü ben kilo aldım. Ne yapayım? Bak ne yapacağım kendime. Bak. Bu Ali bana bakmıyor.
Hmm.
Aa!
Ne oldu?
Pastam. Yo. Bu çok güzel. Bayağı güzel. Hmm. Arkadaşlar bu Migros'ta satılıyor bu arada. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Bim'in pastasına bim basar ha Ali.
Normalde bu pastayı başka bir video için kullanacaktı ama
Ali izin vermedi.
yani yine de sen bilirsin de chat day videosu özel bir video olmalı.
Doğru. O yüzden açıklıyorum. yüz bin abone özel chat day videosu çekeceğim arkadaşlar. Bir an önce yüz bin olalım. Ben de chat day videosu çekeyim. Ya o kadar hevesliyim ki. Ben aslında chat day videosu çekecektim. Ali dedi ki chat day videosu özel bir video. İlk olarak yüz bin abone olunca ya çok az kaldı yüz bin abone olmana. Ben dedim ki tamam doğru söylüyorsun dedim. Ondan sonra öyle bir karar aldık. Ama malzemelerim hala duruyor. Ama bu, bu ben yüz bin abone olana kadar bozulur diye pastam. Bari buraya ekleyeyim dedim çünkü canım çekti. Hı. Bir de ben canım ne çektiyse yedim videolarını üç dört gün önce falan karar verdim. Ali diyor ki ne yiyeceksin? Ya dedim konsept gereği canım ne çekiyorsa onu yemem lazım. Ve şu an canım bir şey çekmiyor dedim ya. Çünkü toktum onu sorduğumda. Sen neden gülüyorsun Ali? Ha?
Bir şey gördüm de post gördüm de şu an şey yapamam.
Ali ya.
Efendim?
Bana sonra bu pastanı tekrar alalım mı?
Olur.
İnan ki seninle paylaşmak isterdim ama paylaşamam. Zevklerin tadına bakayım.
He? Oha.
Buradan Mehtap'a selam olsun çünkü bayılırdı. Ali şunun şirinliğine bak bak. Bak pembe pembe benim gibi.
Onları nereden aldın sen?
A yüz birden.
Oha.
Hı. Bitti. Her güzel şeyin sonu vardır. İçerisine de ayırdım ama mutlaka tamam mı? Annem yedi, çok beğendi.
Tamam.
Çok güzel. Aa, doyma derecemi merak ediyorlardı ya. Şu an doydum mesela, tamam. Yani masadan kalkabilirim. Doydum. Güzel doydum yani. Hiç böyle yani doyma doyması işte. O neyse. Hı. Buraları hızlandırsın diye sadece yiyorum aşkım.
Niye hızlandıracağım ki bunları?
Çünkü noodle yiyorum. Hep ses çıkıyor.
Yani noodle'ın başka bir şekilde yiyen bir insan yok. Evet.
Böyle çok farklı dokuda yiyecekleri karıştırınca hemen doyuyorum. O yüzden mesela burada toplam yedi bin beş yüz kalori falan var hepsini topladığımda. Ama, e, mesela benim on üç bin kalori falan aldığım videom var, Popeyes videosu. E, yani ondaki gibi olacağım yüksek ihtimalle bu videonun sonunda. Neden?
Bulgur var.
Kalori, ha?
Bulgur var.
Bulgur var. Bir de çok farklı şeyler yediğim için. Pasta mesela. Hmm.
Bak bunun üstü, üstü beyaz çikolatalı üstü. Anladın mı?
Hı hı.
Ay bu metroda küvertür çikolatalar var, tamam mı arkadaşlar?
Kuvertür o.
Kuvert.
Küvertür.
Ku...
Küvertür değil.
Ne söyle?
Kuvertür.
Onlardan var arkadaşlar. Ee, ben de dedim ki iki buçuk kilo değil mi onlar?
Hı hı.
İki, ben bunu alalım, ben bunu yiyeceğim, ben bunu yiyeceğim. Ya Ali diyor ki Ceren yapma etme, bunlar otellerde eritiliyor. Ya da pasta süsü olarak kullanılıyor, böyle rendelenip rendelenip diyor. Ya diyorum ki yok ben bunu yiyeceğim, hatır tutur ısıra ısıra diyeceğim, Madstone gibi diyorum. Ondan sonra Ali diyor ki yapma, ben diyorum ki yapacağım. Yapma yapacağım. En son onu bizden al alamadık. Ali annemin aklına girdi, aldırmadı.
Yo ben alalım demiştim. Sen girdin aklımıza. Boş ver almayalım diye. Abi niye beni suçluyorsun?
Ha, öyle mi oldu?
Evet.
Ha şöyle de olmuş olabilir. Ali Ali'yi ısrar ettikten sonra Ali alalım deyince benim bir anda fikrim de değişmiş olabilir.
Akıllarda tek soru. Bunların hepsini bitirebilecek misin?
Bak ben bunun kalorisini yazmamıştım ha, bunu istemiyorum.
Niye?
Ya çünkü ben karşılıklı yeriz ya, ikisini de yaptım. Getirdim buraya. Ama kalori cetvelime bir tanesini yazmıştım. Ama sen yemeyeceğim dedin. Neden?
Allah Allah neden olabilir? Mantıksal olarak düşün bakalım.
Neden beni yalnız bırakıyorsun ya? Ay zaten ay sofraya bir oturuyor, kuş kadar yiyor. İştahımı kapatıyor ya. Neyse ki abim böyle dolu dolu yiyor. Abim de genelde bu aralar hep mesaiye kalıyor. Akşam yemekleri bizimle olamıyor. Ama annem de güzel yiyor. Bunun da
Annem de kuş kadar yiyor. Allah'ım yarabbim ya.
yo gayet güzel ya, böyle ekmeği salataya bandırıyor böyle. Ondan sonra pilavıyla yiyor. Uf, nasıl güzel yiyor annem.
Evet en erken kalkan annem oluyor yine de. Nasıl ama?
Hayır aşkım, en erken kalkan sen oluyorsun, evet.
Yo dün mesela annem de.
Ya dün annem çok şey atıştırmıştı. Bizi kırmamak için geldi yemeğe. Ya ben de istiyorum ki hep bütün aile her akşam yemeği birlikte yiyelim istiyorum. Öyle bir manyağım işte.
Yani normalde olması gereken o bütün aile.
Oyununu bırakırsan olması gereken o.
Laf soktun. Daha doğrusu laf sokmaya mı çalıştın sen bana?
Soktum.
Tamam neyse bir şey demiyorum. Kamera arkasında şey yaparım ben sana.
Hmm.
Hı hı. O neydi?
Börek.
Ha ben sana şey sanıyorum ben onları. Fish finger var ya.
Nasıl sanabilirsin ki?
Ne bileyim ben onlardan aldın ya. Onu da yaptın sanıyorum.
Aldım da yapmadım onu. O buzlukta duruyor. Onun öbür videom için yapacağım. Zorluk puanı üzerinden sekiz veriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Kanal arkası kapışması videomuz var arkadaşlar. Şuradan bulabilirsiniz o kanalda. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim ve kim kazandı lütfen aşağıya yazın. Lütfen. Benim hakkım yendi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bye.